Mutluluk ve başarının müspet bir tanımı var mı ve biz doğru yolda olup olmadığımızı nasıl anlayacağız?
Müspet bir tanımı derken herhalde ee, <laughs> daha bir şey demedim yani. <laughs>
A- avans veriyorlar hocam.
<laughs> Hocam yeterli, çok teşekkür ediyorum. <laughs> Bir kelimesiyle bile <laughs> bize...
Müspet dediniz hocam. Müspet dediniz.
E, müspet bir tanımı derken bilimsel bir tanımı var mı demek istiyorsunuz herhalde.
Ya kesin bir tanımı, yani ciddi anlamda işte şu insan mutludur ve bu insan başarılıdır. Siz de yapmışsınız olmuş diyebileceğimiz bir nokta var mı çocuk konusunda?
Özgür Bolat bana bir kitap te- e, tavsiye etmişti. Okudum. <clears throat> E, bir ekonomist yazmış, İngiliz. E, ve hakikaten bütün mutluluk çalışmaları falan gözden geçirmiş. Tanımı ne olursa olsun insan mutlu olduğu zaman biliyor. Yani sorduğun zaman ya bir ölçeyim kendimi falan demiyorsun. Yani mutlu musun? Bir iyi hissetme hali içimiz biliyor. Aynı şunun gibi. Susuz musun? Tok musun? Canı sıkılıyor mu? Ayakkabın sıkıyor mu? Çişin geldi mi? Bunun gibi <clears throat> insan da doğuştan öyle yaratılmış ki mutlu mu değil mi biliyor. O zaman soru şu. Mutlu olup olmadığını bil, bilmeme diye bir durum yok. Mutlu olup soru şu. Ne zaman? Ee, hangi koşullarda? Nasıl? Bunun parametreleri ne konusu? Çocuğumuzun mutlu olmasını istiyorsak o zaman onun iyi hissetme hali meselesi var. Çocuğumuz ne zaman kendini iyi hisseder? Benim genel olarak söylediğim şu, bir insanın ana vatanı çocukluğudur. O ana vatana saygılı bir aile ortamı, bir okul ortamı, bir toplum olduğu zaman çocuk çocukluğunu yaşayabiliyorsa o zaman mutlu olur. Ve benim inancım şu, çocuk çocukluğunu gerçekten yaşayabildiği bir ortamdaysa, bunun ayrıntılarına girebiliriz. O zaman çocuk kendisinin olabileceği yönde, gelişme yönünde ilerliyorsa, ki içi onu da bilir. Böylelikle yavaş yavaş hakikaten hem gelişme yönünde ilerler hem de başarılı olma yönünde ilerler. Tabii benim önceliğim hep böyle önce olabileceğinin en iyisi olma yönünde, gelişme yönünde bir bilinç içinde olma meselesi var. Onu nasıl sağlayacağız falan konusu, konuşacağımız konular burada. Ee, o bakımdan Çocuğa baktığım zaman, yani benim bu son kitapta, Geliştiren Anne Baba kitabında beş tane farkındalık üzerinde duruyorum. Bir, çocuğa baktığı zaman kimi görüyorsun? Çok önemli. Kimi görüyorsun? Çünkü hakikaten e, insan biyolojik, psikolojik, sosyal ve aşkın bir yaratık olarak tanımlıyorum ben. Hakikaten tanıyor musun? Yani bunun sinir sisteminin getirmiş olduğu potansiyelin farkında mısın? İkincisi, niyetin ne? Bu çocuğa baktığın zaman niyetin ne? Niyetinin saflığını yakaladın mı? Benim Savaşçı kitabında ısrarla, ısrarla durduğum hadise, bu Kızılderili bilge kişi diyor ki, savaşçının gücü niyetinin saflığındadır diyor. Ben kesinlikle anne babanın gücünün de o çocuğa baktığı zaman niyetinin saflığını keşfedip keşfetmesine bağlıyorum. Çok önemli. Niyetinle. Üçüncüsü, ben kimim? Kendi çocukluğumun farkında mıyım? İçimizdeki çocuğun fark, içimdeki çocuğun farkında mıyım? Yaralarımın farkında. Ben kimim? Bu çocuğa baktığım zaman, niyetimi keşfettiğim zaman ben kim olduğumu biliyor muyum? Dördüncüsü, nelerin farkında olmalıyım? Neleri bilmeliyim? Ki burada çocuğa tanıklık etme ve çocukla sohbet içinde olma konusunu çok önemsiyorum. Beşincisi de nasıl bir aile ortamı? Hangi değerler yaşayacak o aile ortamında? Çocuğun, bir insanın ana vatanı çocukluğudur kavramı bu ailede yaşıyor mu? Farkında mı? Meselesi var. Ve benim dediğime mi itiraz ediyorsun? <laughs> Şimdi onlar doğruyu söyler. <laughs> Ee, bu çerçeve içerisinde baktığı zaman böyle kısaca bir çerçeve çizmiş olayım ve burada durayım.
Tamam.